Evet değerli arkadaşlar, bugün size kayaçlardan ve iç kuvvetlerden kısa bir şekilde bahsetmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle kayaçlar kaç gruba ayrılır? Kayaçlar arkadaşlar üç gruba ayrılır. Birincisi püskürük kayaçlar, ikincisi tortul kayaçlar, üçüncüsü de başkalaşım kayaçlar diye arkadaşlar. Bununla ilgili sınavda T Y T'de soru gelmiştir. Püskürük kayaçlar kendi arasında ikiye ayrılır. İç püskürük ve dış püskürük diye. Püskürük kayaçlar öncelikle nerelerde görülür arkadaşlar? Volkanizmanın etkili olduğu her yerde püskürük kayaçlar görülür. Türkiye'de İç Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu bölgesinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Marmara bölgesinde Uludağ çevresinde, Ege bölgesinde Manisa Kula arazisinin çevresinde, Akdeniz bölgesinde Hatay Hassa çevresinde arkadaşlar püskürük volkanik kökenli kayaçlara rastlanabilir. Dünyada da işte Japonya'da, İtalya'da, İzlanda gibi yerlerde görülebilir. Püskürük kayaçlar bir yerde peri bacası varsa o bölgede kesinlikle arkadaşlar püskürük kayaç vardır diyebiliriz. Püskürük kayaçları kendi arasında iki gruba ayırıyoruz. İç püskürük ve dış püskürük diye. İç püskürük volkanizmanın patlamadan lavların yer kabuğunun içinde soğumasıyla oluşan taşlardır diyoruz. İç püskürük taşlar genellikle sert, camsı ve parlak bir yapıdadırlar diyebiliriz. İç püskürük taşlara örnek de granit, siyanit, diorit, gabro ve pirit gibi kayaçlar vardır diyebiliriz. Dış püskürük kayaçlar arkadaşlar volkanın patlaması, lavların dışarıya çıkmasıyla oluşur. Tabi lavlar dışarıya çıkınca aniden bir soğuma gerçekleşiyor diyebiliriz. Havayla temas ettikleri için bu lavlar zamanla soğuyacağı için genellikle bu taşlar gözenekli ve siyah bir yapıdadırlar diyebiliriz. Dış püskürük taşlara örnek de arkadaşlar bazalt, andezit, volkan camı, katran taşı, inci taşı, liparit, tirakit gibi kayaçlarımız vardır. Diyarbakır'a, Konya'ya, Kayseri'ye e, gibi yerlere giderseniz, Urfa, Siverek'e giderseniz arkadaşlar özellikle bu evlerin yapımında bazalt taşının yaygın olarak kullandığını görebiliriz. Bir de püskürük kayaçların içerisinde arkadaşlar kesinlikle fosil yoktur diyebiliriz. Gelelim tortul kayaçlara. Diğer adı arkadaşlar sedimenter kayaçlar da diyebiliriz. Bunların yapısında fosil bulunma ihtimali son derece yüksektir. Bunlar da tabakalı yapıya sahiptirler diyebiliriz arkadaşlar. Kendi arasında üç gruba ayrılır. Kimyasal tortul, organik tortul ve fiziksel tortul diye arkadaşlar. Kimyasal tortul daha çok kolay eriyebilen kayaçlardan oluşan kayaçlardır diyebiliriz. En fazla Akdeniz bölgesinde görülür diyebiliriz. Konya çevresinde, Çankırı çevresinde, Sivas çevresinde kimyasal tortul taşlara yaygın olarak rastlanır diyebiliriz. Kimyasal tortul taşlara örnek verecek olursak kalker, jips, kaya tuzu, dolomit gibi kayaçlar vardır diyebiliriz. Kimyasal tortul taşların yaygın olduğu yerlerde arkadaşlar karst topografyası oluşur diyebiliriz. Karst topografyası oluşur diyebiliriz. Kimyasal tortul taşları da en fazla Akdeniz bölgesinde bulunur. Kimyasal tortul taşlarının yaygın olduğu yerlerde arkadaşlar obruk oluşumu, mağara oluşumu son derece fazladır diyebiliriz. Gelelim organik tortul taşlara. Bunlar da arkadaşlar canlı kalıntılarının havasız bir ortamda kalması sonucunda oluşurlar diyoruz. Organik tortul taşlar kesinlikle içerinde fosil barındırırlar diyebiliriz. Bunlar da işte taş kömürü, lignit, petrol, ondan sonra antrasit, turba gibi kayaçlar vardır diyebiliriz. Türkiye'de özellikle Ege ve çevresinde lignit son derece fazladır. Zonguldak çevresinde taş kömürü yoğun olarak bulunur diyebiliriz arkadaşlar. Fiziksel tortul taşlar, diğer adıyla arkadaşlar mekanik kırıntılı tortul taşlar, özellikle kurak ve yarı kurak bölgelerde görülen bir kaya çeşididir diyebiliriz. Bunlar da kil taşı, kum taşı, çakıl taşı, konglomera ve breş gibi kayaçlar bulunur diyebiliriz. Sonra gelelim arkadaşlar başkalaşım, diğer adıyla metamorfik kayaçlar. Nedir başkalaşım kayaçlar? Püskürük ve tortul kayaçların yüksek sıcaklık ve basınç altında kalıp sıkışmasıyla meydana gelen kayaçlardır diyebiliriz. Bunlar son derece dayanıklı kayaçlar grubuna girer diyebiliriz arkadaşlar. Örneğin iç püskürük bir kayaç olan granit dönüşünce gnaysa dönüşüyor. Kömür elmasa dönüşüyor ki elmas sertlik derecesi en yüksek olan taştır arkadaşlar. Sertlik derecesi ondur diyebiliriz. Kalker mermere dönüşüyor. Kum taşı kuvarsite dönüşüyor. Kil taşı şiste dönüşüyor. Bir de parayı sonradan görme insanlar da arkadaşlar başka bir insana dönüşüyor diyebiliriz. Şimdi gelelim iç kuvvetlere arkadaşlar. İç kuvvetler enerjilerini yerin derinliklerinden alırlar diyebiliriz. Özellikle manto tabakasından enerjilerini alırlar diyoruz. İç kuvvetleri biz kendi arasında dört gruba ayıracağız. Birincisi arkadaşlar tabii ki orojenez. Orojenez ne demek? Dağ oluşumu demek arkadaşlar. Dağ oluşumu. Orojenez sonucunda dağlar iki şekilde oluşur. Ya kırılma ya da kıvrılma sonucu oluşacak arkadaşlar.
Kırılma dediğimiz tortul tabakası serttir diyeceğiz. En fazla Ege bölgesinde görülür diyeceğiz. Kırılma sonucu oluşmuş dağlar. Kırılma sonucu oluşmuş dağlara arkadaşlar biz kırıklı dağlar ismini veriyoruz. Kaz, Madra, Boz, Yunt, Aydın, Menteşe, bir de Hatay'daki Nur Dağları diyebiliriz. Türkiye'de en fazla kırıklı dağ nerededir? Ege bölgesindedir diyeceğiz. Kırılma sonucu yüksekte kalan kısma biz horst diyoruz. Horst kırıklı dağ demek. Kaz, Madra, Boz, Yunt, Aydın, Menteşe ve Hatay'daki Nur Dağı sonucu oluşmuş ova. Buna da işte Bakırçay, Gediz, Küçük Menderes, Büyük Menderes ovaları ve Hatay'daki Amik Ovası örnek gösterilebilir. Arkadaşlar bir yerde horst ve graben varsa orada fay hattı bulma ihtimali son derece yüksektir. Orada deprem olma ihtimali son derece yüksektir. Kaplıcadır, jeotermal kaynaktır, sıcak suyun bulunma ihtimali son derece yüksektir diyebiliriz. Bir diğeri kıvrılma. Kıvrılma arkadaşlar eğer tortul tabakası yumuşaksa bu sefer kıvrılma meydana gelecek arkadaşlar. Bu kıvrılma sonucunda da antiklinal ve senklinal oluşacak. Antiklinal demek kıvrımlı dağ demektir. Mesela Türkiye'de Toros Dağları, Toros Dağları'nın işte Bey Dağları, Aladağlar, Geyik Dağları, Bolkar Dağları arkadaşlar kıvrılmayla oluşmuştur. Mesela Karadeniz bölgesindeki Canik Dağları, Küre Dağları, ondan sonra Köroğlu Dağları, ondan sonra Kaçkar Dağları arkadaşlar kıvrılmayla oluşmuştur diyebiliriz. Türkiye'deki dağların büyük bir kısmı kıvrılmayla oluşmuştur. Bu da Türkiye'nin arazisinin yumuşak olduğunun büyük bir göstergesidir diyebiliriz arkadaşlar. Sonra gelelim epirojenez. Epirojenez ne demek? Kıta oluşumu, oluşumu demek. Yeryüzünün çok geniş alanlarında çok yavaş bir şekilde meydana gelen toptan yükselme, toptan alçalma hareketine biz epirojenez diyoruz arkadaşlar. Epirojenez çok yavaş bir şekilde gerçekleştiği için bizim bunu görebilme ihtimalimiz son derece düşüktür. Ömrümüz bunu, sülalemizin ömrü bunu görmeye yetmez, öyle diyelim. Epirojenez sonucunda bilmeniz gereken iki olay meydana gelir. Biri transgresyon, bir de regresyon arkadaşlar. Transgresyon ne demek? Deniz ilerlemesi demek. Eğer epirojenik hareketler sonucunda karalarda bir alçalma meydana gelirse orası deniz basar ve orada transgresyon meydana gelir. Tabi transgresyon meydana gelirse alçak yerler su altında kalacak, kıyı çizgisi değişecek, limanların yeri değişecek, tuzlu su miktarı artacak, tatlı su miktarı ne yapacak? Azalacaktır diye biliriz gençler. Bir de regresyon var. Ne demek regresyon? Yani denizin geriye doğru çekilmesi diyebiliriz arkadaşlar. Deniz geriye doğru çekilirse tabii ki bu sefer farklı olaylar oluşacak. Tatlı su miktarı artacak. Tuzlu su miktarı geriye doğru çekildiği için tatlı su miktarı biraz daha artacak. Tarım alanlarının alanı artacak. Kıyı çizgisi yine değişecek. Limanların yeri arkadaşlar yine değişecektir diyebiliriz.
Bir diğeri arkadaşlar seizma. Seizma ne demek? Deprem demek arkadaşlar. Deprem demek. Depremleri de biz üç gruba ayırıyoruz. İşte volkanik depremler, tektonik depremler, çökme depremler. Volkanik depremler daha çok volkanizmanın etkili olduğu, işte İtalya'da, İzlanda'da, Japonya'da, Endonezya, Malezya gibi ülkelerde görülen bir deprem çeşididir. Etkisi genelde azdır. Ama okyanusun dibinde bir volkan patlaması meydana gelirse arkadaşlar tsunami etkisi yaratabilir. Ona da dikkat edelim ki en son Endonezya'da olmuştu. Tektonik depremler dünyada en hızlı olan, en şiddetli olan, en tehlikeli olan depremlerdir arkadaşlar. Tektonik depremler fay hatlarıyla paralellik gösterir. Türkiye'de arkadaşlar tektonik depremler çok görülür. Mesela Elazığ'da görüldü, Malatya'da görüldü, Van'da görüldü, Erzincan'da görüldü, İstanbul'da görüldü, İzmir'de görüldü diyebiliriz arkadaşlar. Allah bizi muhafaza eylesin tektonik depremlerden. Ben de doksan dokuz depreminde tektonik depreme Osman'la beraber yakalanmıştık. Allah bizi muhafaza etti. Dikkat edelim arkadaşlar, tektonik depremler en tehlikeli depremlerdir. Tabi deprem adam öldürmez, bilimsizlik insanı öldürür, ona dikkat edelim. Türkiye'de tektonik deprem olabileceği yerler arkadaşlar kesinlikle sorularda gelir. Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği yerler, Doğu Anadolu fayının geçtiği yerler, Batı Anadolu fay hattının geçtiği yerleri kesinlikle bilmek zorundasınız. Türkiye'de sağlam yerler yok mu? Tabii ki sağlam yerler vardır. Mesela Kırşehir çevresi, Kastamonu çevresi, Edirne çevresi, ondan sonra Bitlis çevresi, Mardin çevresi arkadaşlar masif arazilerdir. Buralarda deprem olsa bile tehlikesi az olan yerlerdir diyebiliriz. Çöküntü depremleri arkadaşlar özellikle karstik arazinin yaygın olduğu e, Akdeniz bölgesinde ve İç Anadolu bölgesinde arkadaşlar böyle hafif bir çökme meydana geliyor. Onun sonucunda obruklar oluşuyor. Biz buna çökme deprem ismini veriyoruz. Allah bunlardan, doğal afetlerden bizi muhafaza eylesin. Arkadaşlar bir diğer iç kuvvetimiz volkanizma. Volkanizma da kendi arasında ikiye ayrılır. Derinlik, derinlerde olan bir de yüzeye çıkan volkanizma diye iki bölüme ayrılıyor. Öncelikle derinlik volkanizması nedir? Derinlik volkanizması yerin derinliklerinde yani mantoda olan lavlar dışarıya çıkmaya çalışıyorlar. Kendilerine bir yer bulup dışarıya çıkmaya çalışıyor ama dışarıya çıkamıyorlar. Yer kabuğunun içine sokulup arkadaşlar e, katılaşmaya başlıyorlar lavlar. Eğer bu lavlar çok büyük bir kütle halinde, mesela bir Uludağ, Uludağ bir batolittir mesela. Eğer bu büyük bir kütle halinde soğuyorsa biz ona batolit ismini vereceğiz ki T Y T sınavında bunu sordular arkadaşlar. Mesela Uludağ'ın kendisi patlamamış bir yanardağdır. Dolayısıyla patlamamış yanardağlara biz batolit ismini verebiliriz. Lakolit nedir? Lavların mantara benzer şekilde soğumasıyla lakolitler oluşur. Dayk nedir? Lavların dikey doğrultuda dikey doğrultuda soğumasıyla dayklar oluşur arkadaşlar. Peki sil nedir? Lavların yatay doğrultuda soğumasıyla da sil denilen şekiller oluşur. Batolit büyük kütle, lakolit mantara benziyor. Dayk arkadaşlar, dayk duvar demektir ama dikey uzanışlı diyebiliriz. Sil de arkadaşlar, sil de yatay uzanışlı diyebiliriz. E, batolit T Y T sınavında soru olarak gelmiştir arkadaşlar. Türkiye'de batolitler vardır diyebiliriz. Şimdi yüzeysel volkanizma arkadaşlar volkanın bom diye patlamasıyla oluşur. Tabi volkan patladığı zaman etrafına kül, toz, duman gibi malzemeler ne yapabiliyor? Yayabiliyor arkadaşlar. Volkan patladığı zaman bir sefer patlarsa krater oluşuyor. Krater volkanın ağzı demektir. Volkan ikinci sefer patlarsa bu sefer kaldera oluşuyor. Mesela Türkiye'de Bitlis Nemrut kalderası vardır. Bitlis'e giderseniz Nemrut Dağı'nın tepesinde kocaman bir krater gölü vardır. Biz ona Kaldera Gölü veya Krater Gölü ismini veriyoruz. Bitlis'te Nemrut Dağı'nın tepesinde kaldera vardır diyebiliriz. Maar nedir? Gaz patlamasıyla volkanik arazilerde gaz patlamasıyla meydana gelen çukura biz maar ismini veriyoruz. Maar daha doğrusu. Türkiye'de Konya'da Meke Mağarı var. Meke Mağarı Türkiye'nin nazar boncuğudur arkadaşlar. Volkan patladığı zaman etrafına kül, toz, duman yayabilir. Bu e, küllere, tozlara da biz ne diyoruz? Tüf ismini veriyoruz ki bu tüfler zaman gelecek arkadaşlar peri bacalarının oluşmasını sağlayacaktır diyebiliriz. Lavlar, e, volkanlardan çıkan akışkan sıvı malzemeler de biz ne diyoruz? Lav ismini veriyoruz. Türkiye'de arkadaşlar volkanik dağlar İç Anadolu bölgesinde Karadağ, Karacadağ, Hasan Dağı, Melendiz Dağı, Erciyes Dağı vardır. Doğu Anadolu bölgesinde Nemrut, Sübhan, Tendürek ve Ağrı dağları vardır. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Diyarbakır'da Karacadağ vardır. Ondan sonra Ege bölgesinde Manisa Kula volkanik arazileri vardır ki Evliya Çelebi Seyahatnamesi'nde Manisa Kula çevresi için arkadaşlar yanık ülke ismini vermektedir diyebiliriz. Yine Akdeniz bölgesinde volkanik dağ yok ama Hatay Hassa çevresinde volkanik arazilere rastlanmaktadır diyebiliriz. Bir de Marmara bölgesinde arkadaşlar Uludağ patlamamış bir yanardağdır diyebiliriz. Dolayısıyla volkanik dağlar, volkanik oluşum genellikle Karadeniz bölgesinde yoktur. Ama bazı kaynaklarda Köroğlu dağlarının oluşumunda da e, volkanik köken, hani olma, volkanik dağ değil de volkanizmanın etki olma ihtimali vardır gibi bazı söylentiler vardır diyebiliriz arkadaşlar. Biraz nezleyim, gripim. Ee, kısa ve öz bir şekilde artık bundan ne çıkardıysanız inşallah işinize yarar öz bir şekilde. Ki bu anlattığımız konularda arkadaşlar mesela kimyasal tortul taşlarını arkadaşlar neyi sordular?
Ee, dedi ki karstik göllerin oluşumunda etkili olan kayacın cinsini sordular. Neydi o da? Kalkeri sordular diyebiliriz. Ondan sonra batoliti arkadaşlar sınavda sordular, onu söyleyebiliriz. Ondan sonra orojenezle ilgili hemen hemen her sene veya dönem aralıklarında arkadaşlar soru gelebilir diyoruz. Kendinize iyi bakın. Seviyoruz sizi. Yaşasın coğrafya. Coğrafya hayattır. Hayatın ta kendisidir arkadaşlar.